2023 yılı itibariyle nüfusu 388.990 olan Kastamonu'ya geldiğinizde ilk dikkat çeken şey her tarafta sarımsak satılıyor olmasıdır. Çünkü Kastamonu sarımsağı ile ünlüdür ve Kastamonu Türkiye'nin sarımsak başkentidir. Özellikle Taşköprü sarımsağı çok meşhurdur. Kastamonu sarımsağının önemi içerdiği demir, kükürt, magnezyum, potasyum ve aroma bakımından en yüksek değerlere sahip olmasından gelmektedir. Önemli bir antioksidan maddesi olan selenyum yeteri miktarda içermesi Taşköprü sarımsağını rakipsiz kılmaktadır. Ve işte Kastamonu merkezde yine çok ilginç bir ürün, Kastamonu siyez simidi. Tamamen organik genetik yapısıyla oynanmamış siyez buğdayı kullanılarak yapıldığı için siyez simidi diye adlandırılmıştır. Siyez buğdayının özelliklerini de buraya yazmışlar. Şimdi siyez simidinin tadına hep birlikte bakalım.
2.25.
Ya siyez simidi.
Siyez simidi, 2.25 TL. Yes. This is the siyez simidi. Mmm. Really good. Organic.
Kastamonu'dan bakın ne aldım. Siyez simidi. İşte siyez simidi bu simit. Antioksidan özelliği var. Kolesterol içermiyor. Lif bakımından zengin. Kalp hastaları için en uygun simit bu simit. Yani bir bakıma organik simit. Beyaz undan yapılmamış. Gerçekten çok ilginç. İlk kez tadıyorum. Harika. Normal simitten çok farklı. Organik simit. Kastamonu'da.